Bir başka mesleğimiz arkadaşlar uyuşturucu satıcılığı. Uyuşturucu satıcısını e, Gant'ın Gym'in karşısındaki evden alabiliyorsunuz. Haritanızda D ikonuyla gözüküyor. E, bu ikona gelip işe gir, kabul et, meslek yazıyoruz. Arkadaşlar bu meslekte e, kullanıcılara pot alıp pot satabiliriz. Yani e, belirli mekanlardan, örneğin gördüğünüz gibi bu evden mesleği aldığım evin içine giriyoruz. İçeride e, görmüş olduğunuz gibi bir ikon var. Pot sıfıra bin yazıyor şu anda. Burada normalde pot olsaydı, örneğin yirmi tane pot olsaydı yirmiye bin olacaktı. Yani ben buradan gelip uyuşturucu satıcısı mesleğiyle yirmi tane satın alıp e, kullanıcılara daha pahalıya satabilirdim. Çünkü burada sıfır kalacak ve kimse alamayacak. Diğer bir mekan ise arkadaşlar, diğer mekandan da aynı meslekle crack alıyoruz. Yani vest zırhımızı dolduran uyuşturucudan satın alıyoruz. Hemen oraya gideyim. Görmüş olduğunuz gibi ikinci yerde burası arkadaşlar. Hemen haritada C harfiyle şey gösteriliyor. Crack laboratuvarı burası. Giriş yapıyoruz. Burada da aynı şekilde bir ikon var. sıfıra beş yüz. Burada da crack olduğu zaman alıp kullanıcıya satabiliyorsunuz. dört tane komut var bu meslekte arkadaşlar. Pot al, pot sat, crack al, crack sat.